Bağlaçlardan bahsedeceğiz bu derste. Bağlaçlar, sözleri veya küçük cümleleri bağlayan sözcükler. Rusça'da iki tür bağlaç vardır. Biri düzenleme bağlacıdır, diğeri ise uyum bağlacıdır. Bu derste biz sizinle düzenleme bağlaçlara bakacağız. Düzenleme bağlaçları соединительные союзы, соединительные союзы и yani ve bağlacı. Önce ondan bahsedelim. İ bağlacı eşit değerinde cümlecikleri birleştirerek tek bir cümle haline getiriyor. Kelimeler arka arkaya birkaç tane ise sadece son sözcüğün önüne kullanılır. Bakınız. Это мама и папа. Bu anne ve baba. Тут кот и собака. Kedi ve köpek burada. Там стол и стул. Masa ve sandalye orada. Это дом. Там комната, окно, стул и стол. Bu bir ev. Oda, pencere, masa ve sandalye orada. И sadece stol kelimesinden önce kullandık. Yani son sözcükten önüne kullandık. A bağlacı ise de da anlamına gelir. A bağlacı iki basit cümleyi birleştirir ve isimler arasında çeşitli farklılıklardan belirtir. Farklılıkları belirtir daha doğrusu. Ve şunu da söylemek istiyorum. A'dan önce her zaman virgül konur Rusça'da. Yani A bağlacı geldiğinde ondan önce cümlenin içinde vurgu gelir. Это мама, а это тетя. Bu anne, bu ise teyze veya hala. Тетя hem teyze hem hala, dayı gibi, daha amca dayı, дядя vardı bizde. Тетя da aynı şekilde kullanılıyor. Это мама, а это тетя. Это книга, а это ручка. Bu kitap, bu ise kalem veya bu da kalem. Дядя тут, а дедушка там. Amca dayı burada, dede ise orada. Или, yoksa, ya da, veya bağlacı bir seçme veya tahmin belirtir. Это театр или кино? Bu tiyatro mu yoksa sinema mı? Sonuçta biz seçiyoruz nedir diye öğrenmek için. Он папа или дядя? O baba mı yoksa amca mı? Çay или кофе? Soru sormak için bir kafede oturduğunuzda size gelip de çay или кофе sorarlarsa ne istiyorsunuz? Hani çay mı içersiniz, kahve mi içersiniz diye uzun uzun cümlelere girmeye gerek yok. Çay или кофе soru işaretli bir ses tonu olursa çay, kahve mi? Çay veya kahve mi?
Küçük alıştırma yapalım. Hatırlatmak istiyorum size. İ bağlacımız var. İ, ve anlamına gelir. A, ise ya da da, de, ili seçme veya tahmin için kullanılır. Это буква Ю. İkinci cümlemiz это буква Ю. İki tane cümlemiz var. İkisi aynı. İ konur. Это буква Ю и это буква Ю. Yani bu U harfi, bu da U harfi veya ve bu U harfi diye söylersiniz. Это класс. А это столовая. İki basit cümleyi birleştirdi. Arasında çeşitli farklılıkları belirtti. Yani biri sınıf, diğeri ise yemekhane. Class, sınıf, столовая, yemekhane. İki farklı şey. O yüzden A bağlacı kullandık burada. Это класс, а это столовая. Bu sınıf, bu ise yemekhane. Это друг, это друг. İki aynı cümle, aynı ismimiz var. İ kullanılır tabii. Bu arkadaş ve bu arkadaş. Друг erkek arkadaş, yani sevgili anlamına gelmez, sadece erkek arkadaş. Это брат. Diğer kelime ise друг. İki farklı ismimiz var ve soru işareti. Seçmemiz gerekiyor. Это брат или друг? Bu erkek kardeş veya abi veya arkadaş mı? Это брат или друг? Это карта, это фото. Это карта, а это фото. Bu harita, bu ise fotoğraf. Tabii iki farklı küçük cümleyi birleştirdik. Вот фото. İşte fotoğraf. Fotoğrafta gösteriyoruz kimler var. Это Yura ve Ivan diyor orada. Это Ivan. A. Это Yura, а это Ivan. Yani bu Yura, bu ise Ivan. Bu Yura, bu da Ivan gibi kullanılır. Это Yura, а это Ivan. Тут парк, там парк. Park ismimiz aynı. Sadece yerleri belirtiyoruz. Burası park, orası da park ve orada park. İ kullanılır. Тут парк и там парк. Это метро, tramvay. Yine soru işaretimiz var ve seçme veya tahmin belirtiyoruz. Или bağlacı kullanırız. Это метро или трамвай? Bu metro mu, tramvay mı? Bu metro mu, tramvay mı? Это метро или трамвай? İkisi de raylı araç oldukları için belki tahmin edememiştir arkadaş. O yüzden soruyor. Это метро или трамвай? Küçük sözlük hazırladım. Класс, sınıf veya amfi anlamına gelir. Столовая, yemekhane. Друг, Sonunda G yazılır ama K gibi duyulduğu için друг yazdım. Okunuşu böyle. Arkadaş eril. Брат kardeş veya abi yine eril. Карта ise harita. Kolay gelsin.